Ya. Şey, bir önceki videoda bay bay diyemedim. Sence niye arkadaşlar? Ben videoyu dondurmuşum, açmayı unutmuşum. Ve de yanlışlıkla da hemen yolladım. Bakın arkadaşlar, oradan düşebilirim. O yüzden bayağı bir tehlikeli. Allah, ben ciddi seçmemiştim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Ben Ben gözetleme kulesini yapıyorum. Şimdi inşallah öyle bir tane anahtar gelmez başıma. Burada hep iyi gitmeliyiz. İlk durmak yasak. Aman o nasıl bir tane kuruldum ayrı. Bir de karakterimi de değiştirdim arkadaşlar. Allah. Hemen şuradan şeyimi yapmayı unuttum ya. Şuradan hemen şunları koyacağım. Ama ben onların baskınlarıyım. O yüzden bana her şey açık. İnin be. Ben inmeyen var mı? Onları da ben söyleyeyim. Yandım dedikçe buz gibi ayran. Aha da size bir tane yuva yapmalıyım. Şimdi adil.
Ben buradan çıkmayı düşünemedim. Ben böyle çıkacağım. Hadi bakalım. Girdiğimde hepinizi dönebiliriz. Yine özür diliyorum.
Ya arkadaşlar, ben ne yapıyorum? kırk saattir sizi de unutmuşum. Aha da yaptım. Şimdi herhalde kaçamazsınız. Neyse arkadaşlar. Ben balkonda yandım, hemen donduruyorum. Neden donduracağım? Çünkü salona geçtim.
Çok acil panik bir şey yalnız boş ver ya.
Çok kötü.
Oğlum benim sana beş parça iki parçası gittiyse ne yapacağız?
Arkadaşlar kanalım yavaş yavaş gelişiyor. yirmi dört abonem vardı.
Onu da cebine aldım.
En son baktığımda.
Onu da cebine aldım. Evet. Merhaba sevgili izleyenler tekrardan. Sizler ekranlarınızın başında sevgili ekibim benim yanımda. Sizler de hoş geldiniz. Bugün nasılız? İyi miyiz?
Bomba gibiyiz.
Deniz'le nasıl gününüz?
Deniz gördüğüm en panik yarışmacılardan biri diyebilirim Zuhal Hanım.
Panik.
Son yarım saat kala kendini kaybetti.
Ah iyi tekrar bulmuşsun kendini.
Evet evet buldum buldum.
Ne oldu? Niye panik oldun?
Ee, şey aslında yetiştiremeyeceğimi düşündüm ama yetiştirebiliyormuşum, sorun olmadı yani.
Bunu önceden bilseymişim belki o kadar panik olmazmışsın.
Aynen aynen öyle.
Ne okuyordun Deniz?
E, makine mühendisliği okuyorum.
Gencecik bir arkadaşımız makine mühendisi, mühendis, engineer. Engineer kötü espri geldi aklıma, yapmayacağım. Masana bakıyorum. Aa çok hoş bu çiçekler, miçekler, ortada görkemli mumlar, şamdanlar ve yarışmacılar. Hadi seni o tarafa yolluyorum. Ben yerime geçiyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz hadi. İyi bak kendine.
Bu nasıl şey?
Merhabalar Deniz Bey.
İyiyim vallahi, teşekkür ederim.
Merhaba. Merhaba.
Şu
Evet, hoş geldin.
için verir inşallah yanındakiler. Ben de, çünkü oraya ağaç dikeceğim de o yüzden yaptım.
Hepiniz, Ayşe hoş geldiniz.
Seni biraz koyayım.
Ay çok güzel.
Bu kadarlık olan yetiyor.
Bak senin elbisenin rengiyle Esma'nın saçının rengi aynı. Ben çok sevdim mor bu arada. Ben de. Yeşil saçlar Hoş olmuş. Ay yine Güldür yuvası.
Yine tepemde.
Ama tependere. Evet. Evet ama e, sadece tepende inşallah topuzun olsun sadece. Enselerimiz gelmesin değil mi? Peki evet yerleştik mi? Gelin de size
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, umarım güzel bir günde karşılamışımdır sizi diye düşünüyorum.
Oha!
Öyle mi? Soralım öyle mi? Beğendin mi Aybüke masasını?
Yani ne bileyim böyle ahşaplar falan bana biraz fazla geldi açıkçası.
Fazla geldi.
Evet.
Sana nasıl geldi?
Valla yine ben hiç bu masa gibi bir masa görmedim.
Nerede? Bulamayız o eski
Evet.
Aynen öyle.
masalar.
İkinci, bu mum, mumları ben yakayım herhalde.
Nerede o eski masalar Mehmet? Mumları e, kaldırmak zorundaymışız.
Evet o.
Ee,
Yönetmenimiz Hayrullah Bey ve Güldür diyorlar ki çok engelliyor çekimi.
Duruyor. İkincisi masa her yer bardak dolu.
evet.
İçinde zaten bunların su yok. Bu şamdanlar
Bunlar e, süs.
Ben burada başka bir tane yere yapacağım.
süs ama her yer bardak dolu.
E pardon bir dakika yani şuraya iki kivi dilimi,
O neydi ismi ya?
Bir de ya
frambuaz bir şey atamadın mı?
Konuşmuyorum ki.
frambuaz alacak evet.
Biraz başka yerden ses gelebilir.
Dediğin gibi
Evet.
Sence neresi?
şamdan değil zaten yakmamışlar.
Onu kaldırtacağız. Peki, peki Mehmet.
Esma Bir şey diyebilir miyim bu arada?
Peçetelikler yok.
Peçete yok, evet.
Evet, peçetem bu arada yoktu odada.
Niye?
Kusura bakmayın, gerçekten alamadım,
Yani onları söyleyeceğim.
Niye alamadın?
unuttum.
Ha, unuttun.
Evet, unuttum. Evet, evet.
Ya genel olarak bu.
Evet, ben de masaya koymayı unutmuştum ama direkt ilk geldim.
E,
Sen de almışsın masaya
Ben de
aslında a- aslında
koymuşsun.
almıştım aynen geçti.
Limonlu su vardı.
Efendim?
Masada limonlu su vardı.
E, tamam limonlu su, enerjim vardı orada.
Bak sen onların içine birer çubuk tarçın, bir paket zencefil koyaydın, kamış gibi bak içerdin valla.
Evet. Kovalı olarak evet. E, belki bir sonradan neden olmaz.
Çok güzel. Sen beğendin mi Esma'cığım masayı?
Masayı hayır öyle çok e, e, ahım şahım bir şey
Ha bu şahsı yok.
ya gerçekten buradan kırmaya çalışmanızı izlemek bile
bulmadım. Hayır.
Arkadaşlar annemin sesi gelebilir.
çok keyifli yani.
Masa masa
Ben konuşmayacağım.
Aynen. Hakikaten.
Yani burası loca. Buradan bakış açısı çok güzel. Kuş bakışı herkes görüyor.
Ya şu masa o kadar şık ki şu anda.
Durun arkadaşlar.
Bu arada.
Arkadaşlar kapatacağım videoyu. Bu da on bir dakika oldu. Ama kapatmadan önce durun. Anne dur. Arkadaşlar hemen şimdi kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı galiba. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam.
Yani genel olarak. Ya ben ne demişim? Bu yarışmacı vermişim. Çok mutsuz olacaksınız. Tabii ki sinirleneceksiniz ama ben bugünkü yarışmacı çok iyi anlıyorum ve bundan daha iyi anlıyorum.
Allah, daha da lazım.
İnsan bir anlamsız yükseliyor, heyecan yapıyor, bir şeyler unutuyor. Onlar tamam ama yani bir vardı sende.
Hemen.
Bir rahatlık da var. Aslında çok fazla
Ya annem konuşuyor. Arkadaşlar daha fazla lazım olacak.
Gittiğimden Peki inan haklılıkla girdi devreye. Mehmet Bey özellikle ben kesinlikle dört puan verdim diye ben
Hemen arkadaşlar.
İlk gelen işe rağmen
Arkadaşlar. Neyse ki ağaç evimde doğuyorum. Hemen buraya kaybolan yerleri de seçeceğim. Hani hemen arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şimdi anneme vereceğim. Bu yüzden hızlı olmalıyım. Ee, buraya. Hemen bir gidiyorum. Allah. Annem konuşursa konuşsun. Sesle geliyorsa gelsin. Benim suçum yok. Kendi suçu olur. Tamamen. Çünkü biliyor video çektiğimi. Durun arkadaşlar Kemal. Arkadaşlar hemen ben kapatıyorum. Gidiyorum. Hemen. Hemen nereden? Hemen şuradan bir bakayım. Yapabiliyor muyum demir? Galiba hayır, evet. bir, iki, üç, dört tane daha lazım. Hemen başka ne yemek eksik? Galiba hiç hadi. Bay bay arkadaşlar.